Anladınız mı lan? Alcatraz geri geldi. Şimdi susun. Bizi izleyin.
Ne ayaksınız le? Sikileceğiniz semte siz de şaşıracaksınız.
Boş konuşmayın oğlum. Boş konuşmayın.
İpne beni başkasıyla karıştırdın sanırım. Tebrikler Sansar, ben şarkılarına bayılırım. Getirmen gerekir ikiden fazla arkadaşını. Mermi bacağı gelmeyecek, kolla başını. Kimseyi özür dilemek için aramadım. Evet. Sana yapacaklarımın yanında rahtana yaptığım bir bok değil dönme olduğun yerde kal bayım. Bok temizle tuvalette bu kışlada albayım. Tanıştırayım Alcatraz, uğraşırım Allah'la. Bir ateş ah çapraz, seni uğurlarlar. Fakat evden çıkmaz, sakat durumlar var. Ben sikimi sallarken onlarca hasım var. Bilgisayarın başında MSN'den kankalarla, teşkilatın arkalarda, bense moruk bankalarda. Konserden gelen nakitle silahıma mermi alacağım. Tek bir kurşun sıkacağım ve üçünüzü de vuracağım.